Saha dışından herkese merhabalar. Uzun zamandır saha içinden dışarıya çıkmıyorduk. Ama son dönemde belki de Ocak transfer döneminin gelmesiyle de birlikte saha dışındaki hadiseler çok hızlı bir şekilde gelişti, birikti. Özellikle yabancı kuralının 14'ten 16'ya çıkması saçmalığı, Oğulcan Çağlayan'la ilgili gelen ceza, UÇK tarafından verilen ceza ve iki kulübün o konudaki atışması ve son olarak Fatih Terim'le Mustafa Cengiz arasındaki tartışma gündemdeydi. Bu konularla ilgili genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Tabii ki ağırlıklı olarak Mustafa Cengiz ve Fatih Terim arasındaki tartışmadan bahsetmek lazım. Hepsinden önemlisi Mustafa Cengiz'in yapacağı toplantıya, Galatasaray TV'deki toplantıya pür dikkat herkes gibi işte hazırlandık. Televizyonun başına geçtik ve nitekim işte yaşanan bu gerginliğe karşı olan kızgınlığımız, gereksiz gerginliğe karşı olan kızgınlığım benim en azından kendini üzgün bir hale bıraktı. Üzüldüm. Mustafa Cengiz adına üzüldüm. Çünkü görüntüsü tüm bu yaşanan tartışmaların çok ötesinde hiç iyi görünmüyordu ve futbol dediğimiz spor işte veya herhangi bir iş ne olursa olsun insan sağlığından bu derece önemli olmaması gerekiyor ve bir insan bu kadar kötü bir hastalık, zorlu bir hastalık geçirirken bu işin bir kenarında durup belki de ailesine zaman ayıracak, artık torunlarına, çocuklarına zaman ayıracak, kendine zaman ayıracak özel alanı bulabilmeli. Mustafa Cengiz bunu reddetse bile, yani kendisi bunu istemese bile bu karar onun tek başına verebileceği bir karar olmamalı. Belki de burada bir Galatasaray tüzüğündeki bir eksiği de görmüş olduk bu yaşanan hadiseyle birlikte. Belki de bundan sonra bu tüzükte de net bir değişikliğe gitmek lazım. Bir başkan görev süresi içerisinde ağır bir hastalığa yakalanırsa belki de ona sormadan başkanlığın düşüyor olabilmesi lazım. Çünkü burada yaşanan durumda Mustafa Cengiz çok stresli bir görev yapıyor. Aynı zamanda Galatasaray başkanlığı yapmak her dönem her başkan için çok stresli bir iş. Yani Fenerbahçe Başkanı, Beşiktaş Başkanı, TFF Başkanı, onların hepsinin açıklamaları, kendi teknik direktörünüz, futbolcularınız, milyonlarca taraftarınız, tüm bu ateşten çemberin içerisindesiniz ve en iyi döneminde bile Galatasaray'ın en şampiyonluklarla en başarılı döneminde bile sürekli stres içindesiniz. Yani bu işi bu kadar hastalık durumu varken yapmaya devam etmek, özellikle kendi çevrenizdeki insanlar için dahi böyle bencil bir yaklaşım ve hastalığın da gidişatı için hiç iyi bir davranış gibi görünmüyor. Yani bu hastalığı yaşarken en stresli işlerden bir tanesine ısrarla devam ediyor olmak Pek mantıklı görünmüyor yani insanlara. Nitekim etraftan öğrendiğim kadarıyla Mustafa Cengiz'in ailesi de doktorları da görevi bırakması konusunda çok büyük telkinlerde bulunmasına rağmen Mustafa Cengiz bunu reddediyor. Tabii Mustafa Cengiz'i bu hayata bağlıyor olabilir, ayakta tutuyor olabilir, bu kendisi öyle düşünüyor olabilir ama dediğim gibi yani onu tek başına karar veremiyor olması lazım. Bu tüzükte de böyle bir eksik gördük. Her şeyden öte üzücü bir durumdu yani fiziksel olarak, görüntü olarak rahatsız ediciydi. Ben üzüldüm şahsen. Ailesi açısından da üzülüyorsunuz böyle bir durumda. Yani babam bu kadar, yani oğulları açısından baktığımız zaman babam bu kadar hayatı boyunca mücadele etti, bizi okuttu vesaire, çalıştı. Artık mutlu olacağı, huzurlu olması gereken zamanda en büyük stresin altında olması da ayrıca üzücü bir durum. Şimdi bunun dışında, görüntünün dışında biraz da içeriye girdiğimiz zaman da ben şunu yapmak istemiyorum hiçbir zaman. Böyle sert tartışmalar içerisinde bir tarafı bembeyaz, öbür tarafı simsiyah gösterme hadisesine ve olaylara böyle siyah beyaz yaklaşma hadisesine çok karşıyım. İki tarafın gözünden bakmaya çalışıyorum bu duruma. Bir taraf diyor ki hiç transfer yapmayalım. Çünkü ekonomimiz zor durumda. Harcama limiti en yüksek takım olmamıza rağmen sadece 1 milyon euro civarında bir harcama yapabiliyoruz. Ama bir iki sponsor vesaire olursa o şeyimiz artacak. Oradan transfer yapabiliriz. Bir tarafta diyor ki işte ligin en önemli yıldızını İrfan Can'ı, Visca'yı, en pahalı oyuncularını istiyorum. Bir tarafın en yüksekte, bir tarafın en alçakta durduğunu ve ortada buluşamadıklarını görüyoruz. Aslında o gri alanda orta, yani mantık alanı, olması gereken alanda orta. Galatasaray'ın bu ekonomik düzeyinde ne İrfan Can gibi, Visca gibi 10 milyon euroluk, 20 milyon euroluk bir Diagne daha almaya ihtiyacı var, Fatih Terim'in düşüncesinin aksine. Ne de Mustafa Cengiz gibi daha evvel de yaptıkları gibi Taylan'a alternatif bile olmadan 40 maçlık seriye girmek veya işte atıyorum geçen senelerde Gomis'i satıp Eren Derdiyok'la tek başına koca sezona başlamak gibi aşırı riskler almak. Yani bunun ortasının bulunması gerektiği çok bariz. Yaz transfer döneminde artık finansal fair play kıstasınız da yok. Artık yani şey de yapabilirsiniz. Kiralama artı zorunlu satın alma opsiyonu. Yani Luyindama'yı Galatasaray'ın aldığı gibi yapabilmesi lazım. Kimi alabilir şu anda? Bir tane böyle ceza sahası içi golcülüğünü arttırması gereken bir kenar forvet rolüne ihtiyacı var. Onu yapabilmek için Onyekuru son derece ideal. Henüz 23 yaşında, Galatasaray'la özdeşleşmiş, Galatasaray'da şampiyonluk yaşamış. Hatta 18-19 şampiyonluğunda başrol oynamış. Galatasaray'da oynamaya can atan, hem de ciddi anlamda da potansiyeli olan, sürati olan, Fatih Hoca'nın ona dokunuşlarıyla çok daha büyük bir futbolcu olabilecek, çok büyük bir değer olabilecek bir futbolcuyu artık alın. Yani onun 1 milyonumuz vardı, 500 binimiz vardı falan. Bunların hesabı da artık biraz şey hesabına dönüyor. Cimri bakkal hesabına dönüyor. O kadara da girdiğiniz zaman 3 kuruştan kar edeyim derken Onyekuru'nun gelecekteki 10-20 milyon euroluk potansiyelini kaybediyorsunuz. O da aslında size kar değil, zarar. Zaten siz Koulibaly'e 1 milyon euro 2 milyon euro neyse zorunlu satın almalı vesaireli bir şekilde yapabilseydiniz mesela o işi, şu anda Milan'a gitmek üzere olan futbolcuyu siz alabilirdiniz. Onun yerine 2 milyon euroyu Etebo'ya verdiniz. Davia'nın futbolcusuna vermeye geldiği zaman parayı verebiliyorsunuz. Demek ki geleceğe yatırıma da verebilirsiniz. O gri alanda dediğim, yani mantık çerçevesinde kalan futbolcular işte Onyekuru gibi 22-23 yaşında sen onun bonservisiyle birlikte transfer edebildiğin zaman satmazsan gelecek 10 yılını kurtarıyorsun. Satarsan da yüksek maliyetlerle satabiliyorsun. Ve Onyekuru'yu almaya son derece yakınsın. Oyuncu çünkü sana gelmek istiyor. Monaco'da tutmak istemiyor. Bu transferi bari bitirin oluyor durum. Hani sonuçta finansal fair play'den dolayı yasağınız da yaza bittiği için atıyorum şimdi sıfırla kiralayıp zorunlu satın alma 5'le artık bu işi bari bitirin diyor taraftar aklıyla. Öbür tarafta Yusuf Endiaşmiye var mesela. Net bir şekilde Taylan'a alternatif lazım. Bu oyuncunun stoper oynadığını da biliyoruz. Stoper alternatifi de lazım bu takıma. Yaşı da 22 daha. Çok da ciddi hızlı bir gelişim içerisinde. Fizik kapasitesi çok yüksek. Ligin hem en yüksek hava topu hakimiyetine sahip istatistiklerde ilk üçte, hem ikili mücadeleleri kazanmada top kapma hamlesi ve başarı oranında da en yukarılarda. Ciddi bir potansiyel de barındırıyor. Bu oyuncu farklı mevkilerde de oynayabiliyor. İşte sağ bekte Omar da yok. Yarın öbür gün pozisyon maçına gereği mesela sağ bek alternatifi de yapabileceğiniz tipte bir çocuk. Hani bu iki tane mesela bunlar geleceğe yatırım. 2 milyona 3 milyona alırsın. Berat'ı alamadın işte, kaçırdın elinden. Yapamadın o işi veya işte kaçırdın demeyelim de öbür taraf daha güçlü geldi. Sen güçsüz kaldın, yapamadın. Hani bunları bari yap ki geleceğe yatırım olsun. Sen diyor ya başkan açıklamalarında, ben doğru kişiye bırakmak istiyorum, geleceğini hazırlayıp bırakmak istiyorum. Tamam işte Onyekuru'yla Ndiaye ile geleceği, gelecek 10 yılı olan futbolcularıyla hazırlarsınız Galatasaray'ı. Geçen sene yaptığınız gibi Enzonzi'lerle, serilerle bir sürü futbolcuyu kiralayarak hemen günün transferlerini yaparak değil. Tamam hadi İrfan Can'ı alamadın, 10 milyon euroluk adamı alamıyorsun diye bu ekonomik düzeyde sana kızan yok zaten. Koulibaly'yi alamayıp da sürekli Davila'nın oyuncularına gittiğiniz için kızılıyor. İrfan Can'ı alamıyorsun ama Berat Özdemir'i bari al diye kızılıyor. Bu sene başına Taylan'ın tek bir alternatifi yok. Sene başında diyelim ki Taylan'ın 2 ay 3 ay sakatlandığı bir pozisyon oldu. Çocuk maazallah bileği şey oldu, incindi, dizinde bir problem oldu. 3 ay 2 ay kaçtı. Ne olacaktı Galatasaray şimdi? Şampiyonluk yarışından kopmuştu belki de Taylan olmasaydı sezonun ilk devresinde. Bu kadar plansız girilir mi? Buralarda da %100 Fatih Terim haklı ama Fatih Terim'in de çok bariz şekilde haksız olduğu bir alan var. Diyor ki ben transfer istemeyecek miyim? Teknik direktör transfer istemez mi? Tabii ki her teknik direktör transfer ister de Fatih Hocam seni Galatasaray'ın yaşayan en büyük efsanesi olarak herkes ilan ediyor. Herkesin sana karşı büyük bir sevgisi ve saygısı var. Her taraftar seni baba gibi görüyor. 67 yaşındasın, kulübün yaşayan en büyük efsanesisin. Herkes senin heykelinin dikilmesini gerektiğini söylüyor. Ama sen daha 40 yaşındaki bir teknik direktör gibi transfer isteme. Sen de bu kulübün geleceğini 10 yılını 5 yılını düşün. Öyle iste yani İrfan Can'a da 10 milyon euro verdirtme Cagney'e verdirttiğin gibi. Yani Falcao'ya Karşı çık. Bizim de beklentimiz o. Taylan Antalyalı'yı nasıl bu kadar yükselttiysen biraz da bu genç ve geleceğe yatırım oyuncuları yükseltti. Şimdi Taylan'ın mesela Galatasaray'da 6 yıllığını kapattı. Taylan çok büyük ekonomisini rahatlattı Galatasaray'ın. Oraya yapılan Nigel de Jong'lardan beri transferleri üst üste koyun bakalım kaç milyon euro gidiyor. Son 4-5 yılda bir tane genç oyuncu çıkarıp da iskelete yerleştirememenin cezasının kaç milyon euroya patladığını hesaplayın. 30 yaş üstü transferlerle. Ama bir tane 25 yaş, 20'li yaşlarının ortalarına gelmemiş ya da işte 30'lu yaşlarına yaklaşmamış bir futbolcu koyduğunuzda orayı 5-6 sezon kapatıyorsunuz. O 5-6 sezonda da o Nigel de Jong'a verdiğiniz 5 milyon eurolar, Steven Nzonzi'lere, Lemina'lara, Serilere verdiğiniz o çok büyük paraları vermiyorsunuz. Bu hepsinden önemlisi ve biz istiyoruz ki Fatih Terim bu kulübün en büyük efsanesi ise ekonomisini de düşünsün ve artık bu tip yatırımlar yapsın. Gençler Birliği'ndeki İrfan Can'ı istesin Fatih Terim. Artık olmuş 10 milyon euroluk İrfan Can'ı istemesin Fatih Terim de diyoruz. Ama bir yandan da hak verdiğimiz bir konu da var ki yani en çok kupa kazanan teknik direktör, en büyük başarıları imza atmış teknik direktör. Artık ben 67 yaşına gelmişim. Bu saatten sonra da Lines geliştirmekle mi uğraşacağım veya işte atıyorum vasat oyuncuları yükseltmekle mi uğraşacağım diye düşünebilir ve sırf bu yüzden geçen seneki o transfer faciası yaşandı zaten. Falcao'lar, Babel'ler, al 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 al, kiralıklar, 30 yaş üstü transferler. Herkes de yükseldi. Fatih Hoca da herhalde dedi ki hemen hazır futbolcu pişmiş, hemen ben ona tecrübemi yansıtacağım, hemen böyle başarılar gelecek. Öyle bir şey yok. Neyse ki Fatih Hoca da zaten hatalı davrandığını kabul etti. Basın toplantılarında bizzat daha genç oyunculara, futbolcuların geçmişine değil geleceğine yatırım yapmak gerektiğinden vesaireden bahsetti. Ama yine hazır oyuncu istiyor devre arası geldiğimiz zaman. Yine Visca'dan, İrfan Can'dan bahsediyor. Yani Gençler Birliği'ndeki İrfan Can'ı değil, hazır Başakşehir'in milli futbolcu olmuş, yükselmiş, pişmiş. Galatasaray'ın da ekonomisi bu kadar da değil. Ya şimdi mesela şey çok absürt. Yani Diagne'ye 13 milyon euroyu Fatih Terim hazır oyuncu hemen istedi. Orada 30 atıyor. Bende de atsın 15, beni şampiyon yapsın. Yaptı da. Getirdin yaptı. 4 ay sonra olmadı bu, gönderin. Böyle de olmaz hocam yani. Bu kulübün en büyük efsanesiysen biraz da bu kulübün ekonomisini düşünen taleplerde bulunman gerekir. Yani başkan olman gerektiğini düşünüyoruz. Başkan Fatih Terim böyle bir transfer ister mi acaba? Galatasaray başkanı olan Fatih Terim İrfan Can'ı 10 milyon euroya transfer etmek ister mi? Diagne'yi 13 milyon euroya aldırmak ister mi? Teknik direktör olarak istersin tabii ki de. Şimdi geçelim biraz da diğer hadiselere. Biraz uzattım ama zaten diğer hadiseler üzerine çok fazla konuşulacak rezillikler değil. Çok net çünkü yani. Onlar gri alanı olmayan rezillikler, simsiyahlar. Bir tanesi 14 yabancının 16 yabancıya çıkması. Bir kere Oyun devam ederken oyun içerisinde bazı takımlara avantaj sağlayacak, bazı takımlara dezavantaj sağlayacak değişiklikler yapmanın rezilliği anlaşılabilir değil. 14 yabancıyı 16'ya çıkarıyorsunuz. Bazı kulüplerin 12 yabancısı var. Bazı kulüplerin 17-18 yabancısı var. 17-18 yabancısı olması bazı kulüplerin direkt yöneticilerin beceriksizliği ve o yöneticilerin beceriksizliği kendilerine fayda olarak geri dönüyor bu yaptığınız hamleyle. Bir yerden alıp öbür tarafa veriyorsunuz. Kendi elinizde dengelerle oynuyorsunuz. 12-13 yabancılı takım ne yapacak? Şimdi bu iş nereden çıktı? Ahmet Nur Çebi 18 yabancılı Beşiktaş'ı kurdu. Bütün bir yaz boyunca Beşiktaş'ın ekonomik problemlerinden bahsedip en çok yabancıyı aldı ve 4 yabancısına, ki bunların arasında Lens gibi 2 küsür, 2,5 milyon euro civarında yıllık maaş alanları bile var. Yani o 4 oyuncuya yaklaşık 5 milyon euroyu hiç oynatamadan, bir dakika bile vermeden veriyor. Bu kadar ekonomik durumdan şikayet eden adam ve onun talebi doğrultusunda yabancı sınırı arttırılsın istiyor. Buna kim destek veriyor? Çaykur Rizespor Başkanı Hasan Kartal. Geçtiğimiz aylarda diyor ki Ahmet Nur Çebi'nin böyle bir talebi oldu. Ben de destek verdim. Rizespor'a bakıyoruz. Destek veren Rizespor'un da 17 yabancısı var. Rizespor'un ne kadar büyük bir geliri olabilir ki 14 yabancı dışında 3 tane yabancıya hiç oynatmadığı yerden para veriyor. Maaş veriyor. Onun da 17 yabancısı var. 12-13 yabancısı olan doğru planlama yapanları niye cezalandırıyoruz yabancıyı 16'ya çıkararak? Bazı kulüplerin başkanları diğerlerinden daha güçlü olduğu için o kulüplere doğru kuralların kaydırıldığını görüyoruz. Bu çok utanılası bir durum. Muhtemelen Türk futbolunun yakın döneminin en kötü, en karanlık dönemini bu sebeple yaşıyoruz. Öbür tarafta bir de Oğulcan Çağlayan konusu var. Ben onu zamanında çok araştırdığım için Haziran aylarında olaya hakimim. Uluslararası futbol kurumlarının hepsi sözleşme uzatma durumlarında futbolcunun iznini istiyor. Çift taraflı sözleşme uzatma, tek taraflı sözleşme uzatma gibi durumlarda futbolcu istemezse o sözleşmeler düşüyor. Şimdi Oğulcan Çağlayan'ın 4+1 yıllık sözleşmesi, o artı 1 yılı Oğulcan Çağlayan'a sormadan güncellenemez. Güncellenir. UEFA'nın, işte FIFA'nın daha önce Türkiye'de de yaşanmış hadiselerde futbolcunun tarafı haklı. Ve işin komik tarafı, şimdi Oğulcan'a 1.2 milyon euro ceza vermişler. Çünkü Rizespor Erciyes'ten alırken 1.2 milyon euroya almış. Bu 1.2 milyon euroyu vermişler ama Erciyes Başkanı çıkıyor diyor ki daha biz 2016'daki parayı alamadık. Hasan Kartal daha 2016'daki borcunu ödemeden çocuktan 1.2 milyon euro aldıracak. Böyle bir hırsı var. Ve UEFA'nın, FIFA'nın bu futbolcular köle değildir. Tek taraflı sözleşme uzatmaları doğru değildir diyor. CAS'ın kararlarına, Avrupa'nın kararlarına tam tersine olsun istiyor. Ali Koç da böyle olsun istiyor. Ve Ali Koç da diyor ki Galatasaray Kulübü bir alışkanlık haline getirmiş. Futbolcuları sürekli ayartıyor.
Şimdi futbolun içinde olan herkes biliyordur ki bu futbolcuların menajerleri var ve bu menajerler zaten bu futbolcularla ilgili daha 1-2 sene öncesinden kulüplerle sürekli görüşür. Bütün sene boyunca, bütün yaz boyunca Emre Belözoğlu, alo ben Emre abin kabiliyeti nedeniyle övülmedi mi? Korona döneminden dolayı sezon devam etmiyor muydu? Sezon bitmiş miydi alo ben Emre abin telefonları çalınırken? Acaba Emre Belözoğlu Oğulcan'ı hiç aramamış mıdır? Sözleşmen bitince bize gel diye. Veya Mert Hakan Yandaş sezon devam etmiyor muydu Fenerbahçe formasını giydiğinde Kayseri deplasmanında? Bu çok acayip bir durum ve sırf Galatasaray ceza alsın diye bir sporcunun kariyeriyle oynamaktan rahatsız olmamak da çok büyük bir ayıp yani. Burada daha 24-25 yaşındaki bir futbolcuya 1.2 milyon ceza verdirmek, 6 maç oynamamasını sağlamak istemek, yani bunu istemek çok rahatsız edici bir durum değil mi? Ne olursa olsun, çünkü sporcu köle değil diyoruz ya. Köle mi olsun istiyor Ali Koç Oğulcan Çağlayan'ın? Yani istemediği halde bir yıllık sözleşme uzatılmasını ve Rizespor'da mı kalmasını istiyor? Kulüpler arasında çekişmeler olur ama bir etik sınırı olması gerekir. Rakip kulübün başarısız olsun diye bir sporcunun o kulüpteki sporcunun dizini kırmasını, bacağını kırmasını ister misiniz? Resmen Muslera'nın sakatlanmasına, bacak kırmasına sevinmek gibi bir hadisedir bu. O oyuncunun köle gibi diğer takımda kalmasını istiyorsunuz siz. Tüm UEFA'nın, FIFA'nın tüm bu kurallarına ve karşı çıkmalarına karşı olarak böyle bir istekte bulunuyorsunuz. Oldukça garip bir durum. Ama mesela tahkim kurulundan bu kararın dönmesi gerekir. Çünkü Bekir Ozan As transferinde daha önce Türkiye'de de bu yaşanmış. UÇK, Uyuşmazlık Çözüm Kurulu bunun tersinde karar vermiş olmasına rağmen UÇK genelde kulüpler lehinde karar veriyor zaten. Ama tahkim kurulu bunu UEFA'nın, FIFA'nın dediği şekilde bozuyor. Bekir Ozan As aynı Oğulcan Çağlayan olayındaki gibi Bursaspor sözleşmesini tek taraflı uzatmasına rağmen gidiyor Gaziantep'e ve Gaziantep'te de hiçbir ceza almadan çatır çatır oynuyor. Mehmet Aurelio Fenerbahçe'den Real Betis'e aynı şekilde gitti. UÇK yine Fenerbahçe'yi Aziz Yıldırım yönetimini o dönemki haklı buldu ama Tahkim Kurulu, Türkiye'deki Tahkim Kurulu bu kararı bozdu ve Aurelio Betis'e gitti. Orada da oynadı. Hiçbir ceza da ödemedi. Şimdi Oğulcan Çağlayan'ın cezası hangi hak hukuk çerçevesinde diğer hiçbir futbolcuya verilmeyen ceza bu çocuğa verilsin? Tüm bunlar hakikaten Türk futbolu ile ilgili çok düşündürücü ve üzücü hadiseler. Söyleyeceklerim de biraz uzadı. Saha dışı ile ilgili konular çünkü birikmişti. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.